Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir Gönen ilçe merkezine çok yakın, merkezin hemen yanında bulunan bir köydeyiz. Burada iki bin dokuz yüz metrekare bir tarlamızın çekimini yapmak için geldik. Ben şu an arazimizin içerisindeyim. Burası böyle ovanın bir tık üzerinde çok havadar bir yer. Hava şu an çok sıcak olmasına rağmen hafif bir esinti var burada. Hava, havaya hakim, böyle temiz enerjiye hakim bir yerdeyiz şu anda. Burası iki bin dokuz yüz metrekare. Hemen karşımda mera alanı başlıyor köyün. Mera alanı, alanını tam sınır olarak cepheyiz. Ve hemen şu yanımıza kadar da yol devam ediyor. Ama orası yeni açılan bir yol olduğu için daha henüz e, taş dökme çalışmasını gerçekleştirmemişler. Biz aracı biraz geride bıraktık. Oradan yürüyerek geldik. Ama normal şartlarda yolu olan bir yerdeyiz şu anda. Suyu da var. Hemen yanımız dere yatağı zaten. Aynı zamanda hazır kurulmuş pompaj kuyusu da yan parselimizin köşesinde bulunuyor. Yani bizim arazimizden orası on beş metre mesafede. on beş metreden sularla, su, suyu borularla getirebileceğiniz bir mevkideyiz şu anda. Ben kamerayı çevireyim. Hep birlikte araziyi incelemeye başlayalım. Ben arazimizin üst sınırındayım şu anda. Şimdi şöyle tarif edeyim ben size. Karşıda bakın sulama yapıyorlar zaten. Şuraya biz aracımızı bıraktık. Oradan buraya yanımızdaki parselin yanından bizim yanımıza açılan bir resmi kadastro yolu var. Buranın e, metrekaresi iki bin dokuz yüz metrekare. Aracın olduğu yere kadar yol çok düzgün. Burası yeni açıldığı için daha taş dökme çalışmasını yapmamışlar. Az önce de bahsetmiştim. Yan sınırımız şöyle bakın. Önümüzdeki biçili buğday tarlasına kadar. Buradan şöyle hemen bu şekilde. Hemen yanımızda köyümüzün mera alanı var. Direkt olarak meraya cepheyiz. Arkamızda şöyle güzel bir orman manzarası var. Eğim yüzde bir, yüzde ikilerde çok güzel bir eğimi var. Zaten burada fidancılık yaptığınız takdirde taban suyu durmaması açısından sizin için gerekli olan bir eğim bu. Şu an buraya yonca ekmişler. Bakın balyaları bağlamışlar. Tekrar sulayacaklar. Tekrar yonca çıkacak. Dört defa biçilebiliyor zaten yonca bir ekimden sonra. Şöyle manzarasını göstereyim ben size yerimizin. Bir ova manzarasına hakim. İlçe merkezde hemen bakın şurası. Netleyeyim ben orayı.
Bulunduğumuz yer oraya üç kilometre mesafede. Köy merkezimiz de bu tarafta kalıyor. Köy merkezine de bin altı yüz metre uzaklıktayız. Şöyle etrafımızda çok güzel hobi bahçeleri, hobi bahçelerine yapılmış evler var. Şöyle yakınlaştırıyorum. Ağaçlardan gözükmüyor ama birazdan oradan geçeceğim. Orada da bir bağ evi inşa etmişler. Küçük böyle prefabrik yapıyorlar bazen. Bazen konteyner yapıp koyuyorlar. Burada tarımlarını yaparken kalabilecekleri yerleri de insanlar kendilerine inşa ediyorlar. Tamamen yeşilin hakim olduğu bir manzara. Rüzgar güllerini görüp buranın çok rüzgarlı bir yer olduğuna falan kanaat getirmeyin. Öyle bir yer değil. Hafif esiyor böyle. Gönen ilçe merkezi, e, Gönen birçok ile çok yakın bir lokasyonda, köprü konumunda. Çanakkale, Bursa, Balıkesir merkez hep bir buçuk saat uzaklıkta. İstanbul'dan, e, Bandırma'dan, İzmir'den buraya ulaşım çok kolay. Ege iklimine sahip bir bölgeyiz. Birçok tarım ürününü rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Küçükbaş hayvancılık yapabilirsiniz. Burada tavukçuluk yapabilirsiniz. Hemen şu az ileride bize çok yakın bir solucan, e, solucan gübresi yetiştiren bir fabrika da var. Buraya çok fazla yatırımların olduğunu söyleyebilirim. Suyu nereden alacağız? Şimdi ben size onu da göstereyim. Yavaş yavaş oraya da gidelim. Suyun olduğu yere geldim. Hemen göstereyim size. Devlet buralara çiftçilerin kullanması için su kuyularını, pompaj sulama kanalı diyoruz biz, oluşturmuşlar. Bakın hemen şurada bir çiftçimiz artık mısır mı ekecek, ne yapacak buraya? Bakın yağmurlama sulama sistemi kurmuş. Şöyle göstereyim nasıl yaptığını da bakalım şöyle sizinle. Bakın pimaş boruları arazisine getirmiş. Hemen nereden takmış bakalım boruyu. Bakın boruyu hemen buraya takmış. Buradan da arazisini suluyor. Dediğim yol şurasıydı. Araç da hemen karşıda. Şimdi biz aracın olduğu yere doğru gidiyoruz. Asfalt gibi bir yol var orada. Ben yerin fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakacağım. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmına iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Bizleri Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, sahibinden nokta com ve Hürriyet Emlak üzerinden de takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.